Gizliden gizliye hayatını mahveden bir şey olduğunu söylesem. Yani her gün yaptığın, fark etmediğin, herkesin de yaptığı ama hayatını rezil bir hale sokan bir şey söyleyeceğim sana. O da bütün hedonist, kaçış sana hissi veren, yani hayattan şu anda gerçeklerinden kaçmanı sağlayan bu telefonu şu anda elinde tutuyorsun hatta. Bu telefonun ne zaman hayatta sıkılsan, bir zorluk zaman çeksen, yalnız kalsan, işten atılsan her zaman yanında, her zaman cebinde. Toplu taşımada her zaman elinde. Sürekli ona bakıyorsun. Ya oyun oynuyorsun, Instagram'da geziyorsun, TikTok'ta geziyorsun, YouTube videosu izliyorsun. Sürekli bir şey izliyorsun ve şu andaki hayatının gerçeklerinden kaçıyorsun. Ve her kaçış, tamam mı? Her kaçış bu sorunların üstesinden gelmeni uzatıyor. Normalde bir günde bunların üstesinden geleceksen, kaçtığın için artık zamanın yok. Sorunlarını çözecek artık zamanın yok. Çünkü sürekli telefonun elinde. Sürekli hedonist bir şekilde kısa süreli haz peşinde koştuğun için hepimiz öyleyiz artık. Kendi sorunlarını çözecek ne düşünmüyorsun ne de onun için bir emek harcamıyorsun. Çünkü şu an her an kaçış içindesin. Sürekli hayatından kaçıyorsun. Sürekli. Sürekli. Sürekli hayattan kaçtığın için de işlerin hiçbir zaman düzelmiyor. Sürekli korkak gibi kaçıyorsun. Herkes kaçıyor. Bir de farkında değiliz artık. Yani her sıkıldığımız an telefondayız. Metroda, otobüste, kafede arkadaşlarımızlayken her sıkıldığımızda kaçmaya çalışıyoruz. Ne kadar korkak bir nesil olduk. Farkında mısın? Korkağız. Sıkılmış bir şekilde oturmaktan korkuyoruz. Sıkılmış bir şekilde bir sıkıntımız oldu. Onu böyle oturup düşünmek yerine kaçmaya çalışıyoruz. Sürekli kaç, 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 kaç. Böyle olunca ne oluyor? Bir bakmışsın hayatın olduğu yerde bekliyor. Sadece zaman geçmiş, yaşlanmışsın ve bütün sıkıntıların aynı. Kaçmayı bırakmadığın için hiçbir şeyin düzelmemiş. Aynı iştesin, aynı okuldasın, aynı rezil pozisyondasın çünkü sürekli kaçıyorsun. O zorluğun üstesinden gelebilecek bir karaktere dönüşmediğin için sürekli kaçıyorsun. Ve kaçmaya devam ettiğin için daha da güçsüzleşiyorsun. Yani sıkılmış bir şekilde duramaz hale düşmüşüz. Eve geliyorsun, televizyonu açıyorsun. Sıkılıyorsun, telefonu açıyorsun. Daha da sıkılıyorsun, bilgisayar oyunu açıyorsun. Sürekli kaç, kaç, kaç. Sonra diyorsun ki neden şunu yapmadım, neden bunu yapmadım, neden ilerlemedim. İlerleyemezsin.
Ders çalışamazsın, daha iş bulamazsın, hayatınla ilgili yeni bir karar alamazsın. Çünkü sürekli kaçmaktasın. Hayat biraz zorlaşmış. O yüzden de hemen kaçmak zorundasın. Bunu nereden biliyorum? Kendi hayatımdan. Herkes gibi ben de telefona bağımlı olduğum zamanlar var. Yani üniversiteyi bitirmişim. Ne yapacağımı anlamam gerekiyor. Kendim karar vermem gerekiyor. Sürekli telefon başındayım ve sürekli telefon başında olduğum zaman geleceğini düşünmüyorsun, planlayamıyorsun, hiçbir şey yapamıyorsun, kaçmaya çalışıyorsun. Ne zaman bu kendi sıkıntılarımdan kaçmak yerine durmayı farkına vardım. Bir durdum. Ve bu sıkılmanın üstesinden gelebilecek biriyim dedim. Tamam mı? Bu hiç kolay bir şey değil. Sıkılmış bir şekilde oturuyorsun. Boş. Neden? Kaçmamak için. Çok zor bir şey. Ya da mesela otomatikman telefon elinden kaydırıyorsun. Farkına vardığın zaman kapatabilmek. Ulan şu anda hayatımdan kaçıyorum. Eğer sürekli kaçıyorsan 80 yaşına geldiğin zaman pişmanlığın olacak. Ben bunu kendimden biliyorum. Gelecekten şu ana baktığım zaman diyorum ki her hayattan kaçtığım süre için pişmanım diyeceğim, biliyorum. O yüzden her fark ettiğim zaman kapatmaya özen gösteriyorum. Ve bu biraz irade gerektiriyor mu? Gerektiriyor. Yani irade gerektiren bir şey genelde uzun süreli bir sürekliliği olmaz. Çünkü sürekli irade kullanamazsın. Ama bazı zamanlarda iradeden başka bir şeyin olmuyor elinde. İdeal bir hayata geçtiğin zaman zaten işin, gücün, ailen, her şeyin olduğu zaman otomatik zaten telefona bakacak zamanın olmuyor. Bunu söyleyeyim. Hayatın iyileşmeye başladıkça bu kaçman gereken hayat da azalıyor. Bu sefer kaçmak istemiyorsun, telefona bakmak istemiyorsun. Çünkü sevdiğin insanlarla sevdiğin işleri yapıyorsun. Ama şu anda sevdiğin işi yapmıyorsun, sevdiğin insanlarla değilsin, sevdiğin yerde de değilsin. O yüzden de kaçmaya çalışıyorsun. Ve her kaçmaya çalıştığımda fark edebildiğim zaman diyorum ki dur, kaçmayayım. Savaşayım. Bu zorluğun üstesinden gelebilecek biriyim ben. Ve şimdi bu kadar küçük bir şey hakkında neden böyle bu kadar büyükmüş gibi konuşuyorsun diyebilirsin. Bu şu an hayatını mahveden bir numaralı şey. Bir. Diyeceksin ya telefona bakıyorum azıcık, ne olacak bu kadar? Hayır. Sen hayattan kaçıyorsun. YouTube izleyerek, YouTube da çok büyük. YouTube izleyerek, Instagram'da dolaşarak, TikTok'ta dolaşarak hayatından kaçıyorsun. Tamam mı? Hayatından kaçtığın için de savaşmıyorsun, hayatın ilerlemiyor. Aynı yerde kalıyorsun.
Şu andaki bir numaralı düşman ne dersen bu hedonist herhangi bir şey. Bu hedonist kısa süreli telefon, YouTube, oyunlar, kısa süreli ilişkiler, kısa süreli ne varsa bunların hepsi kaçış. Hayatın zorluklarından kaçış. Kaç, kaç, kaç. Nereye kadar? Sonra bakıyorsun kaçacak yerin kalmamış. İşsizsin. İstemediğin bölümdesin. İstemediğin eşlesin. İstemediğin hayattasın. Korktun. Kaçtın. O küçücük telefonun seni yendi. O küçücük telefon diyorsun ama onun arkasında trilyonlarca dolar var. Bu şirketler kaç bin kişi, kaç milyon kişi bundan para kazanıyor. Sen kaçıyorsun, adamlar para kazanıyor. Sen ne kadar kaçarsan onlar o kadar para kazanıyor, sen o kadar rezilleşiyorsun. O kadar kendi hayatından kaçıyorsun. Kendi hayatına ayıracağın, kendin için savaşacağın zamanları kendi hayatından kaçmak için kullanıyorsun. Böylece ne oluyor? Günde 8 saat telefona bakıyorsun. Kendi hayatınla ilgili düşüncene, kafa yoracağına kaçıyorsun hayattan. O sıkılmayı çekmek istemiyorsun. Böyle hayatın rezil oluyor. Ne sosyalleşebiliyorsun, ne kızlarla tanışabiliyorsun, ne para kazanabiliyorsun, ne hayatta hiçbir bir insana yardım edemiyorsun. Sana böyle şey hissi verecek, huzur hissi verecek, iyi ki bunu yapmışım diyecek hiçbir şey yapmıyorsun. Neden? Neden? Çünkü kaçıyorsun. Kaçtığın sürece hayattan istediğini alamayacaksın. Durman gerekiyor. Tamam mı? O telefonu kapatman gerekiyor. Çok basit bir şeymiş gibi durabilir. Değil. Hiç basit bir şey değil. O telefonu kapatabilmen gerekiyor. Fark etmeden açtın ya, YouTube'da geziyorsun ya. Dur dur. Ama sıkılıyorum, ama yemek yiyeceğim. Yemekle beraber bir video izleyeyim. Dur dur. Dur dur. Diyeceksin tamam ben çalışıyorum, bir şey oluyorum, azıcık dinlenmek istiyorum. Dinlenmekle o hedonist kaçış arası çok ince bir çizgi. Tamam mı? Eğer kaçtığını hissediyorsan kapat. Tamam, bütün gün çalıştın, biraz video izleyemez miyim, dinlenemez miyim? Bu tabii ki de. Ama bu çok ince bir çizgi. Ve bunu çok abartıyoruz. Ve abarttığın sürece de yani diyorsan şu anda ben niye böyleyim ya? Niye böyle oldum? Niye istediğim hayatta değilim diyorsan bir bak. Seni engelleyen bir şey var. O da bütün hedonist şu andaki düşünceler. Ve onlardan en büyüğü de bu telefon. Telefon sana yaramıyor.
Şimdi senden istediğim, hissettiğin zaman böyle sıkıldığın için, kaçmak için bakıyorsun. Durdurmaya çalış. İradeni mi kullanacaksın? Biraz kullan. Bir iki saniye dayanman bile yeterli. Sürekliliği olabilmesi için. Bir süre dayan. Sıkıntıyı hisset. Kaçma sıkıntıdan. Bu hayat saçma bir yer. Bu hayat garip bir yer. Ve bazen sıkılacaksın, acı çekeceksin. Ama kaçarsan işte o zaman hiçbir başarı ihtimalin olmuyor. Dur. Sıkıntıyı hisset. O sıkıntı sana güç verecek. O sıkıntı hayatını değiştirmen için sana motivasyon verecek. Sıkıl. Yalnızlığını hisset. Üzgünlüğünü hisset. Lanet olsun de hayata. Ama bir şey de. Kaçtığın zaman yani komada bir birey gibisin. Hiçbir hayatta kazanma şansı yok. Kendine hayatta kazanma şansı ver.